Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahipte P K X'de oynuyoruz. Bugün P K X'de biraz oyunu tanıtmak istedim. Oyunla alakalı bilmediğiniz şeyler olabilir. Onları tanıtmak istedim. P K X'de benim en sevdiğim bu aralar. En çok oynadım. Roblox'tan bile fazla oynadığım bir oyun. Şu an Crazy Run oynuyoruz. Birden dengime geldi. Oyun açılmış ve çok eğlenceli. Oyunun gerçekten çok eğlenceli bölümleri var ama ben şu an yapamadım. Sizinle konuştuğum için. Ee, çok eğlenceli. Crazy Run her gün değişen bir oyun. Bu yüzden bu oyunu çok sevebilirsiniz. Ee, oyun eğlenceli. Sadece oyunda sıralama var. Yani oyunu en fazla bildiğim kadarıyla en fazla bir yedi kişi oynayabiliyor diye biliyorum. Aa, Allah, yanlışlıkla düştüm arkadaşlar. Ama sıkıntı değil. Hemen gidelim. Buradan adam bir adam sadece önümde. Önümde birkaç adam var. Hayır, düştüm. Geri gelmesini bekleyeceğim. Geri gel aşkım. Neyse. Ee, arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Kız nasıl altından gitti? Aa, şaşırdım. Neyse arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olur? Ben üçüncüyüm. Üçüncü müyüm? Nasıl arkadaşlar, ben üçüncü olmam gerekiyordu. Ama küçük oldum şu an gerçekten. Neyse. Arkadaşlar burada para kazanmaya çalışıyorum. Anam, az önce bin gösterdi, şimdi sekiz yüz kırk beş oldu, neden bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, benim şimdi bu oyunlarda oyunlar oynamak istiyorum. Çünkü çok güzel şey yapacağım. Ha, bu arada ben evimi tanıtmadım. Hemen evimi tanıtmak isterim. Cadılar Bayramı'na özel yapamadım ama daha tatlı bir görünüş yaptım. Hadi gelin o zaman geçelim diyeceğim. Işınlanalım hemen. Benim evim böyle. Evimi ben değiştirdim. Bakın çok tatlı ikinci. Yani ikinci en çok paralı evimiz bu. Bakın bunlar çok pahalı. Da bunlar elmasla alınıyor. Bizim aldığımız parayla. Ay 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 yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Bu benim ağacım diyeceğim değil, yalan olmasın. Bu benim ağacım. Buradan nereden ev alıyoruz filan derseniz para biriktirip buradan böyle evlerinden istediğiniz evi değiştirip seçebiliyorsunuz ama ev sıfırlanıyor, onu söyleyeyim. Konteyner ev. Sonra böyle buradan alabiliyorsunuz. Evet diyeceksiniz abla ben bunu... Ay abla diyorum ya. İki saattir abla diyorum ya kendi kendime. E diyorsunuz. Ben bu evi almadan önce bir içini görmek istiyorum. Nasıl göreceğim? Dışını gördüm, içini görmek istiyorum. Buradan yanda şurada gösteriyor. Katları da burada basıp bakabiliyorsunuz. Eğer katsız bir evse ona bakamazsınız. Ben bilmiyorum. Ee, Tamam. Ben o zaman evimi göstereyim. Hadi o zaman bakın. Girdim, girdim, girdim. Evet. Girişi nasıl? Evin içi de aynı desende. Girişimizde böyle bir kutu var. Buraya koyup ceketimi falan giyebiliyorum. Burada oyun yerimiz var ama aslında oyun oynamıyor. Burayı ben kendim tasarladım. Hayvanımız için. Burada bir çadırım var. Böyle çadırımda kalabiliyorum. Hepinize selam arkadaşlar. Ve burada çok güzel tatlı. Burada da paspasım var. Paspasımda da oynayabiliyorum. Burada böyle. Burada benim en sevdiğim, oturmayı sevdiğim koltuğum var. Burada içecek mi içecek alabiliyorum. Ama şu an dokunup alamadım. Burada tatlı bir oturma yeri var. Burada söyleyeyim, bu koltukları boş boşuna almayın. Hepsine bir kişi oturabiliyor sadece. Büyük diye almayın. Hiçbir koltuğa ikili oturulmuyor. Burada kişi geldiğinizde buraya başta insan diyor ya, uf ben buraya çok güzel şeyler tasarlarım. Böyle insan eve yaptıkça alışıyor. Burada çok boş kalmış. Burayı yapacağım. Böyle tatlı bir evim var. Ev nereden düzenleniyor derseniz arkadaşlar. Evimiz, evinize girdiğinizde zaten şurada düzenleme şey olacak. Paranız fazlaysa oradan hemen size göstereyim. Buradan eh, diyelim şöyle aşağıya tıklıyorsunuz. Yer değiştirmek için de şu alttaki garip oklardan değiştiriyorsunuz. Buradan istediyseniz bu, İstemiyorsanız burada üstten buradan şeklinin ne tarafa doğru olacağını buradan da kutuya koyabiliyorsunuz. Buradan şek tarafını değiştiriyorsunuz. Buradan da boyutunu. Hmm, çok güzel. Böyle değiştirebiliyorsunuz benim evim. Şimdi sürpriz olsun, bakmayın ya. seksen altı eşyam var, onu da üstten görebiliyorsunuz. Banyom, banyom, banyom bence çok güzel. Buradan şey alıyorsunuz, tuvaletinizi yapıyorsunuz. Camlardan gözükmüyor çünkü camların biliyorsunuz. Her evin camı öyle. Burada böyle duş alabiliyorsunuz. Neden iki tane yaptım? Çünkü bir yerinde duş alırken arkadaşınız öbüründe duş alabilir. Mantık çok ya da arkadaşınız birlikte el yıkayabilirsiniz. Musluklar içe gömülmüş ama bir şey olmaz. Burada hayvanınız şey yapsın diye. Benim, bura benim odam değil ama arkadaşlar. Buram misafirlik odası, bence çok güzel. Ya da böyle burada da yatabilirsiniz yani. Misafirlik odası demeyelim de. Sonra burada benim odam var. Burada TikTok çekmek için bir şey var. Şöyle e, bekleyin. Ben onun dansını yapayım. Puf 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 da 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 dırıt dırıt böyle dans edebilirsiniz. Burada benim dolabım var. En sevdiğim dolap. Ben başka dolap almayı hiç düşünüyor muyum? Bakalım dolaplara. Ay, gardıropları bu aralar çok değiştirmek istiyorum kafamda. Çünkü yeni gardıroplar vardı kendime eskilerde. Böyle eskilere gömülmüş, böyle nasıl anlatacağım? Eskilere gömülmüş hissediyorum. O gardıroplarla, gardıroplarla.
O yüzden bakın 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 bakayım bakayım bakayım. Buradan böyle bakabiliyorsunuz. Buradan da buradan ne eşyam var? Bakın bundan bir tane burada varmış. Buna tıklayıp kullanabiliyorsunuz. Ben onlardan bakayım. Tıklayayım. Anam. Buradan bunlar varmış. Sancak bu arada yirmi bir. yirmi bir şeydi benim şu an olan şeyim buradan. İki tane bunlardan. Basitçikilerden mi alsam acaba? Bak bunlara çok takıldım. Takıldım da takıldım. Almayacağım. Almak istemiyorum. Buradan da hayvan şeylerini alabiliyorsun. Bu da evinizin dışını. Allah, kötü bir şey alıyordum. Çok pahalı bir şey alıyordum. Buradan evinizin buradan rengini. Buradan bitki gibi, posta kutusu gibi. Buradan da eviniz içine. Buradan da böyle dönebilirsiniz. Odam. Odamı çok göremediniz. Odamı ben tanıtayım. Buradan içecek alabiliyorum. Çok güzel. Burada yatağım var. Burada da benim Cadılar Bayramı'na özel aldığım bir yatak var. Ben bu yatağa bayılıyorum. Allah, içecek verdi yanlışlıkla. Bu, bu yatak vermiyoruz. Buradan aldım yanlışlıkla. Şuradan aldım. Burada bu yatak vermiyor. Yatak çok eğlenceli. Bakın böyle kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. Üstüne binemedim ben bir. Heh, ben bindim. Böyle çok güzel bence. Çok tatlı. Burada benim masam var. Daha böyle. Burada tuvaletim var. Tuvaletim biraz kötü biliyorum. Biraz kötü gözüküyor. Tuvalet biraz düzensiz oldu ama bence çok tatlı. O zaman bakın burada benim bu eser mi diyeceğiniz benim en sevdiğim şey yan koltuk. Böyle bug var. Bug. Çok güzel böyle. Burada böyle bir dolap var. Buraya bir şeylerimi koyuyorum. Ama koymuyorum da öyle düşündüm. Buradan bunu alıyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz. Ay benim arkadaşlar aslında şöyleydi bakın. Ee, mutfağım buraya birleşikti. Arkadaşım dedi ki bence böyle çok kötü dedi. Git sen şey yaptır dedi. Git oturma odasını ikimiz de vardı. Dedi ki bence oturma odasını sil git buraya şey yaptır. Ben de öyle onun dediğini yaptım. Gerçekten daha mantıklı oldu. Bakın burada iki, dört, beş kişilik bir masa var. İki tane buzdolabı var. Neden böyle bir şey yaptıysam burada bir biraz saçmalık gibi bir şey oldu ama orada ham ikisinden de hamburger alıyoruz. Buradan tıklayarak çizgi filmimizi değiştirebiliyoruz. Oyunu tanıtıyorum şu an.
E neyse çıkalım o zaman. Oyunda merak ettiğiniz bir şey var mı? Bakın arkadaşlar diyeceksiniz. Burada bakın. Telefonda hani şey var ya. Dur. Merhaba bir şey demiş. Bakın bunu bura arkadaşlar internete bağlı olduğunuz şeyi gösteriyor bu taraf. İnternete ne kadar bağlısınız o çizgiler o yüzden. Bu saati gösteriyor. Bu da sizin şarjınızın seviyesini gösteriyor. Bence çok güzel olmuş gerçekten. Benim şarjımdan bakıyorum mesela kırk üç. Bakalım kırk üç gösteriyormuş gibi bir simgesi var. Çok tatlı bence. Sonra buradan ne yapıyoruz? Buradan arkadaş isteklerine bakabiliyorsunuz. Çevrimiçi görünüm var. on dört arkadaşınız ziyaret et, çevrimiçi olunca ziyaret et diyebiliyorsunuz. Bildir falan diyorsunuz. Kötü bir özelliğini gördüğünüzde. Buradan arkadaş bulabiliyorsunuz. Ama diyeceksiniz bu numaraya ne yazacağım? Arkadaş bulmak için buradaki numaraya yazıyorsunuz buraya. Onun Instagram'ına giriyorsunuz. Nasıl gösteriyorum. Buradan karakter yapıyorsunuz. Buradan bu kıyafeti kaydet diyebiliyorsunuz. Buradan hemen böyle karakterinize tıkladığınızda şu bu karakterinize tıkladığında burada bir şey çıkıyor. Buradan karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Burada hayvanla alakalı var. Benim iki tane böyle kedi çıktı bana. Şanssızım. Güzel bir şey çıkmadı. Sonra böyle göstereyim. Hem kedi almam gerekiyor. Bakın böyle buradan kedinize eşya alabiliyorsunuz. Çok güzel. Sonra buradan kedinizin tür kedi. Seviye dört yani beşte bitiyor. Bak ben bur buradaki seviyedeyim. Şimdi abi gelmiş. Enderlik yaygın. İsim değiştir. Buradan değiştiremiyorum artık. Doğum günü Ekim. otuz bir Ekim. Kişilik Kork. Benim bir, benim bir önceki kedim Obur'du. Allah yanlışlıkla aldım somonu. Benim öbürü Abur bakın. Abur. Kişilik Obur. Doğumu da yedi Ekim. Anam hepsi de Ekim'e gelmiş. Doğru, zaten hepsini Ekim'de aldım. Aynı Ekim'de evet. Yıl başka yıllarda almadım. Aynı Ekim'de, bu Ekim'de aldım ikisini. Oyunu yeni yüklemedim bu arada. Benim oyunum yüklüydü ama silinmişti. Yani ben silmiştim. Sonra yine yükledim. Sonra yine yükledim arkadaşlar. Oyunun sesinde garip bir şey var sanki. Garip bir ses geldi böyle diye. Neyse. Ee, ben sil. Sonra abim dedi ki bak çok yer kaplıyor, sil dedi, sildim. Ay yükledim, şu an oradayım. Yani ama evim bitti yani benim çok güzel güzel evlerim vardı. Dört evim vardı benim, almadım. Neyse oyunda başka merak ettiğiniz şunlar. Ee, ışınlanma şuradan telefondan robota tıklıyorsunuz. Telefon.
Robot. Şu an ev gösteriyor çünkü ben şu an mekandayım. Mekandan çıktım zaten. E, e, şey gösteriyor. Öbür tarafı gösteriyor. Orta ışınlanabiliyorsunuz. Buradan burada videolarını izleyebiliyorsunuz. P K X'e alakalı. Bak ben bu kadar çok sinir oluyorum. Özgüç T V'ymiş adam. Gafur. Ah, çok sinirim bozuldu. Özgüç T V ikide bir çekiyor. Buradan çekemiyor. Çok sinirim bozuluyor şu şey görünce Özgüç T V'yi. Her tarafta Özgüç T V'nin fotoğrafını görmek benim artık gıcıma gitti. Ben Pet Shop'u hemen size tanıtayım. Pet Shop. Allah yana almış. Pet Shop'umuza böyle giriyorsunuz. Buradan paranız varsa buradan alıyorsunuz. Benim şu an en fazla bin gerekiyor. En fazla bin gerekiyor. En fazla iki bin gerekiyor. üç, üç binli var falan. iki, iki binli var. Böyle. Sonra bu altı yüzü var. Bir de bu çok pahalı. Buradan gidiyorsunuz, hayvanınızın ihtiyaçlarını karşılayıp buradan hayvanınıza bir şeyler alabiliyorsunuz. Buradan da yine. Ama ben almayacağım şimdilik. Pet Shop'umuz böyle. Burada disco yeri var. Şurada garip iksirleri alıp yiyebiliyorsunuz. Buradan uçan şeyi de alabiliyorsunuz. Şimdi yapmak istemiyorum. Burada kuaför var. Kuaförde buradan garip şeyler alabiliyorsunuz işte. Tek kullanımlık değil. Buradan gidip saç yaptırabiliyorsunuz. Yani oradan direkt adama tıklasanız da oluyor. Oturmanıza gerek yok. Buradan pizzacıya ışınlanıyorsunuz. Pizzasında görev yapabiliyorsunuz. Şu tepedeki oyunu oynuyoruz birazdan da. Buradan biliyorsunuz Crazy Memory ona gidiyoruz. Hızlı tanıtmaya çalışıyorum. Orada da o tatlı oyunlar var. Oynayabilirsiniz. Okulumuza gösterelim. Okulumuz da böyle. Kıyafetleri tıklayarak yapıyorsunuz. Bu oyun bence ben arkadaşlar yani telefondan oynayabilen bütün oyunları telefondan oynuyorum. Yani benim bilgisayardan oynayabildiğim bir oyun yok. Roblox'ta deniyorum deniyorum. Bilgisayardan asla bir oyun oynamıyorum. Ben bütün oyunları e, telefondan oynarım. E, e, sadece şeyi galiba telefondan oynamıyorum. Neydi? Şey var ya, dinozor oyunu internet gibi. <laughs> O da çok genel bir şey. Neyse. Buradan Crazy Run'a tıklıyorsunuz oynamak için. Şimdi oynamak istemiyorum. Ben beş yüz liraya buradan bilet şeyinizi yapıyorsunuz. Bilet şeyini de ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar Allah elime yapıştı. Tamam. Tamam. Buradan Pet Friday'e falan girebiliyorsunuz. Buraya ortaları cennetlerden. Buraları oturuluyor arkadaşlar. Buradan Deyip yapıyorsunuz. Ve buradan paramız yeterse benim yüz kırk yüz elli lira. En fazla, en fazla yüz elli. Ay, en az yüz elli. En fazla da yüz, bin sekiz yüz lira. Bunların hepsini alabilmeniz için bin sekiz yüz. Buradaki paraların hepsinden bir tane. <gasps> Ben de şu mavi şeyden var. Bir de şu mavi şeyden var. Bir de şu mavi şeyden var. Bundan var. Bir de evimde en sevdiğim oturmayı sevdiğim koltuk nerede ki sor? Yok. İnanmıyorum. Bulamıyorum. <gasps> Heh, evet, altı yüz liralık şu. Neyse, çok oyalanmıyorum burada. Burada arkadaşlar diyeceksiniz bir açtığınızda e, buralardan ne yapılıyor? Buradan paranızı alıyorsunuz. Yani oradan işaret çıktığında oradan size paranızı veriyor. Her ay iki yüz lira veriyor en fazla. Buradan çıkartmaları ben çalmıyorum. Burada ayarlar var. Ev satın alabiliyorsunuz ama şu an evin, evin buradan dışında olmadığım için ev satın alma yerine giremiyorum. Sonra burada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Buradan da Instagram'a girebiliyorsunuz. Instagram'ı size bir tanıtayım. Instagram'da böyle beğenebiliyorsunuz. Sonra böyle geliyorsunuz, profili gör deyip takip et falan diyebiliyorsunuz. dokuz takipçisi varmış benim. Anam tam da tek geldi. Benim de dokuz takipçim varmış. Kimler? Şöyle Anne, bana bana Varenka, Elabar, Aliye, Abut, Yazayım. Ama benim bütün arkadaşlarım bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Aa, benim arkadaşlarımdan sadece ama sadece beş kişi takip etmiyor. Yani beni takip etmiyor. Beni takip edecekler. Benim takip ettiğim bu kadar kişi. Bunlar da böyle. Neyse. Buradan Allah. Reklam çıkmasını hiç sevmiyorum. Neyse buradan burada telefon gibi bir şey alabiliyorsunuz. İkinci ama alamıyorsunuz. İkinci alabilmek yok. Böyle. Buradan garip şeyler alabiliyorsunuz. Şuradan market var. Markete çok girmek istemiyorum. Şuradaki abimizden tıklayarak elma görevi alıyorsunuz. Hmm.
Burada şurada gittiğinizde sepet atacak. Buradan da içecek alıyorsunuz. Bu içeceğin de özelliği var. Özelliği var. Bakın. İçeceği alalım. Şimdilik. İçiyorsunuz böyle. İçtiğinizde yanında gördüğünüz gibi süre var. O süreyle böyle diye zıplayabiliyoruz. Genellikle Crazy Run'da taktik olarak kullanıyorlar ya da süpürgeyle yapıyorlar. Mesela havuza giriyorsunuz. Diye zıplayabiliyorsunuz. Bence çok güzel özellik. Buradan böyle geçebiliyorsunuz. Buradan bunları da almayı unutmayın. Bugün üç tane toplamışım. Bu çok toplamamıza gerek yok. Buradan burayı tanıtayım. Buradan paralı şeyleri alabiliyorsunuz. Şöyle. Ben almayacağım ama. <gasps> İnanmıyorum. Bunlar çok. on üç bildiğiniz on dört lira ya. Bildiğiniz on dört lira, on iki lira bu. Para. Para. Ben paraları şu an görünce şoka giriyorum. Bu çok az kaldı şu an. Bu da bu çok gözümü kamaştırdı. <gasps> Bu çok pahalı. Annem bana, annem bana bir lira olsa bile almaz ya. Valla. iki, dört, beş. iki, dört, beş. iki, dört, beş. iki, dört. Ben artık böyle saymaktan yoruldum. iki, dört. Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne? Bunlar altı mı? <gasps> Altılılar. Altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Vay be. Çok pahalıymış. Buradan karakterler var. Buradan. Ya ben de paralı istiyorum ya. Ben de para istiyorum. Bu ne ne? Bu ne ne? Bu ne ne? Kulübe bu, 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 ben kulübemi bilmiyorum. Bakayım. Teklifleri gör. Bakayım. Üf. yedi. yedi lira. Ben şu an sallıyorum paraları. Çünkü bilmiyorum şu an kaç lira hepsini. Bilmiyorum. O yüzden söylemek istemiyorum. Yanlış söylüyorsam da. Bakın. Bunlar kıyafetler.
Bunu şey vermiş kulaklığa, bunu üste, bunu alta, bunu ayakkabıya, bunu da sırt çantalarına, bunu da maskelere. Ben maskelerden bunu takmazdım. Neyse, koltuk iki tane. Hı hı, başka ikili olan var mı? Bu bir tane paspas çok tatlı. Ayna, tuvalet kağıdı, şey, tuvalet. Hı hı. Hı hı, hı hı. Sonra da oyuncak, tamam. Onlar, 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 tamam. Bence çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Arkada bacağımı vuruyorum. Neyse. Tamam. Burada ön yer. Ön yerden ş- bu ne? Bu ne? Bu ne? Bak bu gücü. Bakıyorum. Yani şu an ağzım açık kaldı. Neyse arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey var mı? Etkinlik paketine bakalım hemen. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Anam. Anam. Bana yine fazla şey gelmiş ya. Ben bunları alalım. Karşımızda. Buradan böyle alabiliyorsun. Uf. Bin lira var. Bundan verdi. Uf, uf, iyi verdi. İyi verdi. Tamam. Acaba param çıkınca kaç olacak? Ya da şeyim. Adı neydi? Ee, elmasım. Uf, param galiba çok olacak elmasım da. Ben de ne vardı ya? Niye verdin? Bakalım. Uf. Uf uf. Az yine. iki, dörtlü. Beşli olsa fazla diyecektim. Evlerimize bakalım. O zaman evlere göz, göz atalım. Bu, bu kızın evi. Evinde bir şey yok. Evinde bir şey bulamadım. Ya bu kanal çok komik. Ben bu kanalı açmayacağım ya. Bu kalsın. Bence güzel olmuş ama bu arkadaşımız galiba çok yakın bakmaya alışık biri. Bu ne biçim karışık bir ev? Bu ne? Bu ne ki? Ya <laughs> arkadaşlar ben böyle banyo yapmam. Tuvalet. Bu abimizin evi çok güzelmiş. Gerçekten buradan ilerliyoruz. Odaya geçiyoruz. Şimdi buradan geçiyoruz. Yatak niye ters? Bu ne? Bunlar ne? Bu ev yapan arkadaşımıza.
Şu an beynim error veriyor. Beynim algılamıyor. Algılamıyor. Anam. Çık, ben bunun evine gitmek istemiyorum. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Nasıl evler yapmışlar. Uuu. Uf, bu adam çok zengin. Niye dedim biliyor musunuz? Bu adam çok iyi yapmış. Nedeni ben de yaparım. Param alacağım, yapacağım. Bunlar arkadaşlar etkinlik yapınca geliyor. Yani çok pahalı. Ben kaç etkinlik yapsam da olmuyor. Ben bunu böyle bir şey oturamam. Ha, bakmayın mesela. O yatak çok güzelmiş. Bakalım. Bu da çok güzel. Burada ne var? Bu da çok güzel. Her şey güzel güzel güzel. Uf, uf. Ben de bu dolaptan istiyorum. Bekle, evime gidip bakacağım. Kaç lira? Bu abimizin evi çok karışık ya. Beğenmedim. Bu da TikTok çekerken bu ne olacak? Bu da oyun oynarken ne mantık olacak? Bu ne yapacak? <gasps> Abo. Bu benim arkadaşımda da var ya. Ben de bunlardan istiyorum ama bir tane buldum, o çok pahalı. Bu ne? Ben de bundan istiyorum. Gidip bakacağım arkadaşlar. Bende var mı onlardan? Evi ne yapalım biz? yüz dokuza çevirelim. Çok beğendim evi. Kendi evimize buradan şöyle şöyle yapıp ışınlanalım. Evime bakacağım ama bende zaten biraz para var. Allah'ım, yataklardan mı? Çok güzelmiş onlar. Yataklardan bakıyorum başta, o adamın aldığı aldığı yok. Vallahi yok. Vallahi yok ya. O adamın aldığı yok. Ben onu bulamadım. Tamam, ne yapmıştı? Zıpcık, zıpacık. Ay, zıplayan oyuncak. Ay arkadaşlar, benim zıplayan şeyim yok. İstiyorum. Hmm. Ağlayacağım yoksa. Gerçekten ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Buradaki her şeyi alabiliyorum. Şu an ama almayacağım. Çünkü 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 arkadaşlar arıyorum şu an. Niye böyle bir cam aldım ya? Bir şey aldım buradan, hemen silelim. Gösteriyorum son dakikalarımız videomuz.
Hmm, şu an beynim gerçekten gitti. Beyin kalmadı. Bakın o adamda olan şeyler bunlar işte. Adam almış ya. Ama adamın parası var işte. Adama tek diyeceğimiz şey zengin. Aslında ben de zenginim. Bu evin mevcudu kaç görebiliyor muyum? Bu evin büyük ihtimalle mevcudu şu an benim bu evin iki katı almam için yeter yani. O kadar pahalı ki yani ben bu evi. Mesela diyelim şuna iki bin lira verdim ya. Şuna ya dört yüz ay dört yüz bin liraya. Yani şuna yüz elli yüz elli falan da. Yani bazıları çok pahalı. Neyse. Neyse arkadaşlar.